Aşktan yana şansım yok, ağlıyorum derdim çok. Aşktan yana şansım yok, ağlıyorum derdim çok. Ben düştüm aşk ateşine, sen de düşme yanarsın. Ben düştüm aşk ateşine, sen de düşme yanarsın. Dün gece çok ağladım, ağladım bulamadım. Kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. Ah, ah, kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. Bu şarkıyla başladım. Neden? Çünkü Erkin Baba'yı kaybettik. Rock'ın kralı Erkin Koray'ı kaybettik. Buradan Allah rahmet eylesin diyorum. Onun parçasıyla başladım. Onunla büyüdük. Allah rahmet eylesin. Evet, herkese merhabalar. Ben The Domdom. Nasılsınız? İyi misiniz kardeşlerim? Umarım iyisinizdir. Umarım iyisinizdir. Evet, arkana yaslan ve bana adapte ol. Arkadaşlar, nasıl videolarımız nasıl gidiyor? Beğeniyor musunuz? Umarım beğeniyorsunuzdur. Ben kendimi gerçekten yeni yeni toparlamaya başladım. Çünkü büyük bir rahatsızlık geçirdim. Dudaklarım hep uçuklandı kardeşlerim. İç havale yani. Ateş. Çok güzel. Şu an kendimi çok güzel hissediyorum. Tabi biraz karıntılar oldu ama ona da şükürler olsun kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Arkana yaslan ve bana adapte ol. Yaslan, yaslan.
Yaslan arkana. Bana adapte ol. Evet. İnşallah sıcaklardan kurtulacağız. Serin bir hava bizleri bekleyecek. Bundan emin olabilirsiniz. Emin olabilirsiniz. Evet, şu an eminim ki dinleniyorsun. Arkana yaslandın. Bana adaptesin. Uyu, uyu. Derin uykuya başla. Gözlerini yavaş yavaş ağır, yavaş yavaş kapandığını hissediyorum. Kapandığını hissediyorum. Gözler, gözler, gözler yavaş yavaş kapanıyor. Gözler yavaş yavaş kapanıyor. Hissediyorum. Ensen ağrıyor. Ensen yavaş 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 geçiyor. Bizim Türk milletinde şu var.
Avrupa'da A S M R'ın en kötüsü bile izleniyor. Ama burada emek yapıldığı zaman yok A S M R böyle olmaz, yok şöyle olmaz. Neden iyiler hep taşlanıyor bizim Türkiye'de? Fitne fesat yok. Gerçek, ben farkındayım. on kişinin ikisi fesat. Yani yapamıyorsak da istemeyin. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz. Bundan emin olabilirsiniz ama hiçbir şey artık takmayacağım. Kötü yorum da olsa umurumda değil. Siz, siz bana yetersiniz. Siz bana yetersiniz. Bugün yemek yemeyi düşünüyordum ama yapamayacağım çünkü canım istemiyor. İşin gerçeği, yalan söylemiyorum ama yapacağım en kısa zamanda. En kısa zamanda, yani yarın büyük ihtimal bir yemek yaparız. Mukbang, mukbang, acılı acılı, tatlı tatlı, yumuşak yumuşak yiyeceğiz. Sen ne yapıyorsun? Şu an bana bakıyorsun, rahatlamaya çalışıyorsun. Ben bunun farkındayım. Seni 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 uyu uyu. Seni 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 uyu uyu uyu. Uyu seni uyu. Nenni nenni. Saçlarını okşuyorum, başını okşuyorum. Seni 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 uyu uyu. Daha da derine yat. Uyu uyu. Relax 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 relax. Evet, şu an uyudun eminim. Sen uyuduysan ben burada video Videoyu sonlandıracağım. Herkes kendine çok iyi baksın. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Like tuşuna kesinlikle basmayı unutmuyoruz. Daha da zirveye çıkmak istiyoruz. Daha da zirveye çıkmak istiyoruz. Sizler iyi ki de varsınız. İyi ki de varsınız. İyi ki de varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmayın. Dostça kalın. Domdom. Domdom ailesine hepiniz hoş geldiniz. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.